Manuel kontaklı sustalı anahtara sahip Audi A1 için işlemlere başladık. Audi A1 aracımızın uygulamaları bitti. Soket sokete bir işlem olup kesme, biçme, parçalama kesinlikle yoktur arkadaşlar. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, smart 2 tane anahtar, mekanik kontaktan start stop düğmesi ile çalıştırma ekledik. Bu işlemleri yaparken tekrar söylüyorum, arabaya yan keski, pense, bant, tornavida, kama, lama hiçbir şey müdahale edilmemiştir arkadaşlar. Şimdi frene bastım. Düğmeye bastım. Aracımız çalıştı. Eğer frene basmazsak kızdırma bujilerini bekleyebiliriz. Şimdi camları indirip uzaklaşacağım. Uzaklaşıyorum.
Uzaklaştığında camlar kalkacak, araç kilitlenecek. Yakınlaştığında da aracımız gördüğünüz gibi açılacak.
Yakınlaştım. Aracım açıldı. Frene basmıyorum. Bekliyorum ışıkların sönmesini. Işıklarım söndü. Aracım çalıştı. Eğer frene basıp düğmeye basarsam direkt de acil olarak çalıştırıp gidebilirim. Müşterimize hayırlı olsun. Eski halinden eser kalmadı. Elinde eskisi.